Çocuklar, yemek yapacağım ama evde hiçbir şey kalmamış. Şimdi ben Batuhan'ı çağırayım. Markete göndereyim onu. Bir şeyler alsın gelsin. Hemen Batuhan evine gideyim. Bakın burası Batuhan'ın evi. Batuhan evinde oturuyor. Tık tık tık. Batuhan. <laughs> Batuhan komşu. Oğluşum. Kapını açıp bir çıkar mısın? Sana bir şey söyleyeceğim. Bir gel. Bir gel, sana bir şey söyleyeceğim oğlum. Yanıma gel. Oğlum, yemek yapacağım ama evde hiçbir şey kalmamış.
Pişir.
Markete göndersem gider misin oğlum?
Gel gel.
Ama ne alacaksın biliyor musun?
Hı.
Bir tane tavuk, bir tane biber, bir tane de soğan alacaksın, tamam mı?
Tavuk. Ve
Hadi arabana bin, arabana bin.
ama
Arabana bin, sepetine koy. Söylediklerimi al getir, tamam mı oğlum?
aha.
Tavuk, biber, soğan.
Tavuk. Kaçar.
Evet. Hadi git oğlum markete.
Ah, süt.
Ver tutayım suyunu. Hadi görüşürüz oğlum. Seni bekliyorum, yemek yapacağım ama çabuk git gel.
Yap.
Hı, çabuk. Aa, onu hayır, ağza koymak yok. Ver. Ver ver ver. <laughs> Anneciğim. Hadi görüşürüz.
Nefes abone.
Batuhan markete gidiyor. Bakalım markete geldi. <laughs>
Bak.
Sepetine koy. Ne istediysem sepetine koy. Evet, onu bildin. Soğan istemiştim.
Sesi.
Başka ne istedim?
Lak. Abi is.
Elma istedim mi? İstemedim ama senin canın istemiş. Tamam, alabilirsin.
A. Mu.
Hadi alışverişini yap, bana gel.
Bacak.
Hı hı. Bitti mi?
Bitti. Ha.
Geldin mi Batuhan? Ama ben senden portakal istememiştim.
Gel. Kaka üç.
Aa. Neyse, senin canın istemişse alabilirsin. Ama yemek yapacağız. Yemeklik yok mu? Tenceremiz boş kaldı. Ne getirdin yemeklik? Bakalım sepetinde neler var. Ne var sepetinde?
Ebe.
Sen hep meyve almışsın Batuhan. Senin canın meyve istemiş.
Ebe. Tayat pu.
Tamam.
Mu.
En azından sağlıklı şeyler almışsın. Limon almış. Bir tek soğan almış çocuklar.
S.
Bir tek soğan almışsın anneciğim.
S.
Şimdi bir daha markete git. Tavukla biber de al, tamam mı?
Tavuk beş.
Evet. Tavukla biber al gel oğlum. Yemek yapacağız. Hadi bakalım.
Başı. Gel gel.
Geldim.
Gel gel.
Evet. Anne biber istemişti.
Anne bir.
Sildim. Başka ne istedi anne?
Bir. Anne.
Başka ne istemişti?
Sık. Umut. Ah.
Aa, bu sefer de havuç almış çocuklar.
Ah.
Kabak almış. Biber yaşasın. Biber istemiştim. Evet, biberi koyalım. Evet, bu biber de olur. Başka? Muz.
Muz.
Batuhan bol bol meyve almış bugün. Bitti mi? Bu kadar mıydı? Tavuk hala yok çocuklar. Bu çocuk tavuk almayı unutuyor. Hadi bir daha gitsin. Aa, getirmiş getirmiş çocuklar. Yaşasın. Teşekkür ederim Batuhan. Şimdi ben bunları yemek yapacağım, biliyor musunuz? Pişirelim. Aa, bir tane daha tavuk getirmiş. Bol bol tavuğumuz oldu. Teşekkür ederim Batuhan. Gel şimdi gelebilirsin artık, gel. Gel. <laughs> Markette ne varsa getiriyor musun? Hani tamam, yeter, gel. Yeter, yemek yapalım. Ben şimdi yemek yapayım. Batuhan yemeğini yesin. Sonra da büyüsün.